Eyüp Aleyhisselam hastalanınca, hastalık ilerledikçe bu hastalık bir müddet sonra geçer diye Müslümanlar beklediler. Fakat imanı zayıf olanlar Müslümanlıktan vazgeçtiler. İki Müslüman kaldı sadece. Onlar hasta da olsa Eyüp Peygamber'in hastalığına rağmen ona imanda devam ettiler. Bir çorba bulsa yetiyor kocasına, kendinden de vazgeçmiş kadıncağız. Bulamadı. Ne yaptı biliyor musunuz? Rahime annemiz saçlarını kesti, pazarda götürdü sattı. Kocasına ekmek bulmak için. Şeytan çıkmış karşısına ama insan kılığında. Demiş ki, seni pazarda gördüm, saçlarını satıyordun, çok sıkıntıdasın galiba. Bir ihtiyacın varsa bana söyle, ben sana yardımcı olayım. Ben kocama ekmek bulmaya çalışıyorum. Bugün hiç kimseden bir yardım bulamadım. Gücüm saçlarıma yetti, onları götürdüm. Sıkıntısını anlattı. Dedi ki ona o şeytan, insan kılığındaki şeytan, eğer dedi benim senin kocanı iyileştirdiğimi söylersen, hani beni tanıtırsan sağa sola, benden iyilik gördüğünü söylersen, ben dedi hekimim, doktorum, kocanı iyileştirebilirim dedi. Onunla konuşmadan sana bir şey söyleyemem dedi. Rahime annemiz kocasına geldi. Şey söyleyeceğim sana dedi. Kızmazsan dedi. Gidip tarlada bağda çalışacak bir iş bulup da sana ekmek kazanamadım. Hiçbir şey bulamayınca pazar yerine saçlarımı kesip götürdüm, onları sattım. Ve onlardan elde ettiğim parayla şu çorbayı aldım diye ağladı kadın. Rahime dedi, şu çektiğimiz fakirlik, şu çektiğimiz acılar, evlatlarımız öldü, malımız gitti, kocan hastalandı, çok mu zoruna gitti dedi. Rahime, 70 yıl şu yalan dünyada bolluk yaşatmış Allah'a 10 yıl sıkıntı çektim diye vallahi el açıp şifa ver ya Rabbi demeye utanırım ben dedi. Eyüp, bir şey söyleyeyim mi sana dedi. Buyur söyle dedi. Çok iyi niyetli gördüm adamı, derdimizi anlattım. Yani evimizin sıkıntısını ona söyledim. Senin hastalığını bilmeyen yok zaten bu köyde. Böyle deyince Eyüp Aleyhisselam yatağında dedi ki, eğer iyileşirsem sana 100 sopa vuracağım dedi.
Eyüp peygamber yatağında anladı onun şeytan olduğunu, iblis olduğunu. Sen nasıl anladın deyince, eğer o gerçekten Müslüman, iyilik sahibi bir insan olsaydı, yaptığı ilaçların ve yapacağı tedavinin şifayı verenin Allah olduğunu söylerdi.